Bir gecede maaşın yarıya inse ne olurdu? 1994'te Meksika'da tam da bu oldu. Peso, sabit kurla güven vaat ederken, ülke kısa vadeli ve dolara endeksli borçla kırılganlaştı. Siyasi şoklar rezervleri eritti. Aralıkta yapılan devalüasyon paniği tetikledi. Kur serbest bırakılınca sermaye hızla kaçtı, faizler fırladı, bankalar zorlandı. Bu zincirleme çöküşe Tekila krizi dendi. Peki kırılganlık nasıl birikti? 1990 ve 1994 arasında Meksika'ya hızla sermaye girdi. Kur bant içinde tutuldu. Tüketim ve ithalat arttı, cari açık büyüdü. Bu açık çoğunlukla kısa vadeli, dolara endeksli tahvillerle finanse edildi. Aynı dönemde siyaset sahnesinde belirsizlikler ve şoklar yaşandı. Güven hissi zayıfladı. Rezervler sabit kuru savunmak için eritildikçe manevra alanı daraldı. Kısacası, dışarıdan bakınca istikrar görünen yapı, içeride vade uyumsuzluğu ve kur riski taşıyordu. Kriz bu birikimin üzerine küçük bir kıvılcımla patladı. Kırılma anı Aralık 1994'tü. Hükümet pezoyu devalüe etti ve kontrollü bir adım olduğunu söyledi. Piyasa bunu devamı gelir diye okudu. Güven çözülünce kur serbest bırakıldı. Peso hızla değer kaybetti. Döviz açığı olan şirketler ve bankalar anında sıkıştı. Yatırımcı daha da düşmeden çık refleksiyle satışa koştu. Döviz krizlerinde psikoloji, politika kadar belirleyicidir. İlk hamle, ikinci hamleyi çağırır. Adımlar geç ya da eksik kaldığında yangın büyür. Tam da bu oldu. Bankalar ve piyasalar, kur şokunun ilk etkisi bankacılıkta görüldü. Faizler yükseldi, kredi muslukları kısıldı. Döviz borcu taşıyanların yükü ağırlaştı. Bilançolar bozuldu. Nakit akışı duran firmalar ödemelerde zorlandı, batık krediler arttı. Piyasalar kim ayakta kalır sınavına döndü. Devlet, sistemi tutmak için kurtarma ve yeniden sermayelendirme adımlarını konuşmak zorunda kaldı. Finansal krizin kalbi budur. Kur, faiz ve güven aynı anda sarsıldığında bilanço kanalı ekonomiyi aşağı çeker. Reel ekonomi 1995 daralması, finanstaki sarsıntı hızla sokağa indi. 1995'te büyüme sert düştü, enflasyon yükseldi, işsizlik arttı. Hane halkının alım gücü eridi, şirketler yatırımları erteledi, projeler durdu, kapanan dükkanlar, küçülen üretim bantları, ağırlaşan borç takvimleri. Rakamların arkasında gerçek hayat var. Kriz dediğimiz şey, ekranlardaki grafiklerden çok, mutfaktaki fiyat etiketi ve iş yerindeki belirsizliktir. Tekila etkisi, bulaşma.
Tekila krizi sadece Meksika'yı vurmadı. Bölgedeki varlıklarda risk iştahı azaldı. Yatırımcılar benzer kırılganlıkları olan ülkelere de mesafeli durdu. Arjantin ve Brezilya başta olmak üzere Latin Amerika genelinde satış baskısı arttı. Buna bulaşma diyoruz. Hikaye yerel başlar ama finans kanalıyla hızla yayılır. Bir yerdeki vade ve kur uyumsuzluğu diğer yerdeki zayıflıkları görünür kılar. 90'ların küresel derslerinden biri buydu. Kurtarma paketi 1995'te ABD ve IMF önderliğinde yaklaşık 50 milyar dolarlık bir destek hattı kuruldu. Amaç vade baskısını hafifletmek, kısa vadeli tahvilleri çevirmek ve güveni yeniden tesis etmekti. Bu, zamana karşı kazanılmış kritik bir nefesti. Tek başına para girişi çözüm olmadı ama paniği frenledi, programın uygulanması için alan açtı. O alan içinde içerideki yapısal adımlar atılabildi. Kurtarma nefesinin ardından sıra tedavideydi. Para ve maliye politikası sıkılaştırıldı. Bankacılık sistemi yeniden yapılandırıldı, sorunlu varlıklar temizlendi, gözetim güçlendirildi. Kur rejimi daha esnek hale getirildi, iletişim ve şeffaflık artırıldı. Mesaj şuydu: geçici destek olmadan olmaz ama kalıcı çözüm, kurum, kural ve disiplinle gelir. Güveni kalıcı yapan çerçeve budur. Sonuçlar ve toparlanma. Zayıflayan kur, ihracatın rekabet gücünü artırdı. Büyüme bir süre sonra toparlanmaya döndü. Ama bedel ağırdı. Gelir kaybı, iflaslar, itibar aşınması. Kriz, ekonomiyi acı vererek yeniden dengeler. Kalıcı toparlanma ise sadece kurdan gelmez. Finansal istikrar, üretken yatırımlar ve öngörülebilir politika seti ister. Meksika bu yoldan geçerek yeniden büyümeyi yakaladı. Bugüne ders, Tekila krizi 3 net ders bıraktı. 1. Kısa vadeli dış borç stoku yüksekken sabit kur çok risklidir. 2. Rezerv yönetimi ve açık iletişim güvenin omurgasıdır. 3. Kurumlar güçlüyse kur rejimi tartışmaları daha az yıpratıcı olur. Yani asıl mesele kurun seviyesi değil, vade yapısı, bilanço sağlığı ve kurala bağlılıktır. Önce temeli sağlam tut, sonra dalgayı yönet.